DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün on üç Eylül Cuma haftanın son gününde yeni bir yayında daha sizlerle birlikteyiz. Pozitif enerjilerimizi size gönderiyoruz. Ee, şöyle ki arkadaşlar, bildiğiniz üzere aslında çarşamba günü biz yayın yaparken yayından birkaç saat sonrasında A B D tarafında TÜFE verisinin açıklanacağını dile getirmiştik. Açıklanan TÜFE verisi piyasaları biraz volatil hale getirmiş olsa da şu an içerisinde en azından çok büyük bir beklentiyi karşılamamış bile olsa yine kripto paralarda yükseliş yönlü böyle hareketlenmeler, e, fiyatlanmalar görüyoruz. Tabii ki de çarşamba günü on beş otuz saatlerinde, yani üç buçuk saatlerinde e, piyasalar, sadece kripto para piyasası değil, küresel piyasalar tarafında da özellikle altın tarafında oldukça volatil bir piyasa bizlerle birlikteydi arkadaşlar. Kripto para piyasası bu verinin ardından özellikle lider konumdaki Bitcoin tarafı elli altı bin dolar seviyelerine tekrardan geri çekilmişti. Aslında Bitcoin şu an içerisinde beklenileni karşılamıyor. Yani beklenilen derken en azından e, istekli ve e, yatırımcıların taleplerinin biraz daha iştahlarının arttığı bir dönem içerisinde değiliz. Bu da kripto paraları özellikle Bitcoin ve diğer altcoin'ler tarafına oldukça fazla etki ediyor arkadaşlar. Negatif bir etki durumu söz konusu. Zaten korku ve açgözlülük endeksi tarafında da yine sıkıntılı durumlar var. Yatırımcılar, özellikle kısa vadedeki short yatırımcıları Bitcoin'lerini ve kripto paralarını yavaş yavaş elden çıkarma yönünde bir eğilim göstermeye başladılar. E, bu böyle durum devam ederken önümüzdeki hafta içerisinde yine A B D tarafında oldukça kıymetli ve önemli bir veriyi bekliyor olacağız. Önümüzdeki hafta yani kesin ve kesin zaten piyasalar buna odaklanmış olacaklar. A B D tarafının faiz indirimine gitmesi bizim çok uzun bir dönemdir beklediğimiz bir durum. Hatta şöyle biz e, iki bin yirmi üçün son günlerine doğru A B D tarafı son iki, e, son iki toplantıda faiz artırımı yapmadı, sabit bıraktı. Biz de şöyle düşünmüştük. Biz ikinci, üçüncü ay gibi, hatta üçüncü ay gibi A B D tarafı faiz indirimine başlar diye bir düşünce gelmişti. Ha şimdi ha sonra derken biz neredeyse iki bin yirmi dört senesini kapatıyoruz arkadaşlar. Bitiyor yani. Ama A B D, e, yaklaşık olarak dokuz on aydır, hatta neredeyse bir senedir, o son iki toplantıyı da baz alırsak neredeyse bir senedir faizi sabit bırakıyor. Ne bir indirim ne bir bindirim durumu söz konusu değil. Böyleyken de piyasalar zaten diğer küresel, e, yani risklerle beraber de, işte bu jeopolitik risklerle beraber de bir çalkantılı durum içerisinde kendilerini bulmuşlardı. Ve kripto para piyasası neyse ki Bitcoin tarafında güzel bir gelişmeler vardı. Bu halvingimiz vardı, E T F'lerin borsaya listelenmesi durumları, onaylanması durumları söz konusuydu derken biz Bitcoin'de yeni zirveleri görmüştük. Ethereum Bitcoin'e nazaran oldukça zayıf ilerliyor. Zaten bu senenin yıldızının Bitcoin olduğunu ve meme tokenları olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve meme tokenların yanı sıra Bitcoin'in de gerçekten ilerlemesi iyi. Kim ne derse desin, bir sene öncesine bakacak olursak zaten durumun ne yönlü olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bitcoin ve Ethereum'la alakalı zayıf ilerlemesiyle ilgili zaten haber gelişmemiz de var ama kısaca ben size aktarmak istiyorum. Yani bir rapor var daha doğrusu haber gelişmesinden ziyade. Ee, iki bin yirmi dört senesine başladığımızdan bu yana Ethereum üzerine sıfır virgül sıfır ikilik bir artış koymuş oldu. Ancak Bitcoin tarafı yüzde otuzun üzerinde bir artıda ilerliyor iki bin yirmi dört senesinin başından bu yana diyelim arkadaşlar. Yani süreç bu şekilde ilerliyor. Ee, Kasım ayı içerisinde zaten bizim yine beklediğimiz bir A B D tarafındaki seçim sürecinin sonuçlanması, yani nihai kararın verilmesi olacak. Bu süreç içerisinde devam ederken, e, en sonki, e, Donald Trump adaylardan ikisi Donald Trump ve Kamala Harris'in karşı karşıya gelip yüzleştiği ve, e, tartıştığı aslında, e, hünerlerini, e, söylediklerini ortaya döktükleri bir söyleşi olmuştu. Bir toplantı, bir görüşme olmuştu. Kanallarda yayınlanmıştı. Bunun sonrasında Donald Trump geriye geçti. Kamala Harris tekrardan öne geçmiş oldu. Yaklaşık olarak yüzde beşlik anketlerde bir önde olma durumu söz konusu arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Yani genel itibariyle aslında kripto para piyasası yükselebilmek için bir neden, bir sebep arıyor arkadaşlar. Dilerseniz hemen yayınımıza geçelim. Çünkü bugün gündemimiz yine yoğun, haftanın kapanışı. Öncelikle yine, e, yani her zaman olduğu gibi ekonomik takvimden başlamak istiyorum. Şimdi çarşamba gününe baktığımız zaman iki virgül beş oranında bir düşüş yönlü ivmelenme, yani tam tersi düşüş geldi. E, yıllık, yani geçtiğimiz ayın enflasyonunda. E, bunun yanı sıra bugün, yani dün gün içerisinde daha doğrusu üç yıldızları seçiyorum, en önemli olanları seçiyorum. Avrupa bölgesi tarafında, e, enflasyon beklenene göre, enflasyon dedim özür dilerim, faiz oranı beklenene göre düşük, düşürüldü daha doğrusu. Avrupa bölgesinde bir adım geldi arkadaşlar. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları ise beklenenin ve bir önceki verinin üzerinde geldi arkadaşlar. Bakalım gelecek haftada neler var. Ee, gelecek haftaya da odaklandığımız zaman önümüzdeki hafta çarşamba günü bizim için kritik bir gün zaten. Hatta söylüyorduk sizlere on sekiz Eylül, on sekiz Eylül bizim için önemli, erken toplantı olabilir, bekliyoruz demiştik. Erken bir acil durum toplantısıyla beraber faiz indirimi yapılabilir diye piyasanın Pollyanna bir beklentisi söz konusuydu. Hepimiz bekledik bu arada.
Ee, ama önümüzdeki hafta çarşamba günü yine faiz kararı söz konusu. Piyasa yirmi beş baz puanlık bir indirime gitmesi yönünde beklentiye sahip arkadaşlar. Ve sonrasında yine çarşamba gününün işte yirmi bir sıfır sıfırda açıklanacak veri, ardından yirmi bir otuzda yine basın toplantısı söz konusu olacak. Önümüzdeki hafta yine perşembe günü yurt içinde de faiz kararını alıyor olacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir süreç ilerleyecek. Yani bunun yanı sıra İngiltere tarafında faiz kararı var arkadaşlar. E, dolar endeksi tarafına bakalım istiyorsanız. Dolar endeksinde günlük bazda sıfır virgül yirmi beşlik bir düşüşle beraber yüz bir sınırında seyreden, yüz bir puan sınırında seyreden bir dolar endeksi var. E, borsalara baktığımız zaman, endekslere baktığımız zaman Borsa İstanbul tarafında günlük bazda kapanışa doğru en azından, e, herhangi bir değişiklik olmadığını açışla birlikte, e, ve, e, dokuz bin beş yüz on sekiz puan seviyesinde ilerlediğini gözlemliyoruz. Bunun yanı sıra Dow Jones Endeksi, S and P beş yüz Endeksi ve Nasdaq Endeksi dün kapanışlarında oldukça pozitiflerdi arkadaşlar. Dow Jones Endeksi kırk bir bin doksan altı puandaydı, S and P beş yüz Endeksi beş bin beş yüz doksan beş puandaydı, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise on yedi bin beş yüz altmış dokuz puan seviyesindeydi arkadaşlar. Bunun yanı sıra ise E, emtialardan ons altın ve gümüşe bakalım. Gümüşte yükselişler devam ediyor. E, otuz doların üzerine çıkmış durumda. Bakalım hafta sonuna doğru bu otuz doların üzerindeki konumunu koruyacak mı? Ons altın tarafı ise yine onda da artış, minimal artışlarla beraber iki bin beş yüz altmış altı puan seviyesi, dolar seviyesi seyrediliyor arkadaşlar. E, şimdi kripto paralar tarafına geçelim istiyorsanız. Şu anda total market cap tarafında iki trilyon doların üzerinde tekrardan bir çıkılma durumu söz konusu. Yani hacim büyümesi tekrardan yaşanıyor. E, günlük bazda ise sıfır nokta altmış dört oranında bir artışla beraber dediğim gibi iki nokta sıfır beş trilyon dolar seviyesinde olan bir kripto para piyasası hacmi söz konusu. Bitcoin dominansında minimal yükselişler söz konusu. elli altı nokta iki seviyesiyle birlikte Ethereum dominansı hala zayıf seyretmeye devam ediyor ama yine de, e, bu hafta içerisinde bir miktar artmış gibi gözlemleniyor arkadaşlar. Korku açgözlük endeksi ise otuz üçte yine korku bölgesinde. Bitcoin'in şu an içerisindeki fiyatı elli sekiz bin yüz on sekiz dolar bandında, Ethereum tarafı iki bin üç yüz altmış iki dolar seviyesinde, B N B tarafı beş yüz kırk yedi dolar seviyesinde, bunun yanı sıra Ripple tarafı sıfır elli altı seviyesinde arkadaşlar. Dogecoin tekrardan sıfır onun üzerine çıkmış durumda arkadaşlar. Günlük baz, e, saatlik baz her ne kadar, e, kar satışlarının gelmiş olduğunu görsek de yine hem günlükte hem de yedi günlük zaman dilimi içerisinde artış yaşayan kripto para birimlerinden, şaka paralı, e, birimlerinden bir tanesi. Toncoin tarafı beş nokta elli beş seviyelerine arkadaşlar neredeyse sekiz dolar sınır yani, e, seviyelerine doğru bir all time high zirvesi gerçekleştirmişti ama üzerinde olan kara bulutların da etkisiyle birlikte aslında, e, kötü zamanlar geçiriyor gibi gözlemleniyor ama yine de haftalık zaman dilimine baktığımızda yine yüzde on beş oranının üzerinde de bir artış yaşanıyor.
Evet, Ethereum, Bitcoin neden e, gerisinde kalıyor demiştik. Son kırk ayın en düşük seviyesinde parite tarafına baktığımızda arkadaşlar parite aşağı yönlü geriliyor. Söylemiş olduğum gibi son doksan günlük zaman dilimi içerisinde yine Bitcoin'de de düşüşler yaşansa da Ethereum'da yüzde otuz dörtlük bir değer kaybı yaşanıyor. Ancak Bitcoin tarafında yüzde on beşlik bir değer kaybı yaşanıyor arkadaşlar. Ethereum tarafı biraz daha zayıf seyredecekmiş gibi bir tablo bizlere sunmuş oluyor arkadaşlar. Bu arada ekonomik takvimde önümüzdeki haftaya bakmıştık değil mi? Evet, bakmışız. Bunu da tekrardan bir teyit etmek istedim. Ee, nerede kalmıştık? Evet, Bitcoin balinaları karaya vuruyor. Yani işlem faaliyetlerinde, işlem aktivitelerinde düşüşe geçme durumları yaşanıyor arkadaşlar. Bu da olası bir düşüş yönlü hareketin bize getirebileceği sonuçları bizlere sinyal veriyor diyebiliriz arkadaşlar. Yeni bir zirveye ulaşmasından bu yana e, faaliyetleri azaldı balinaların ve e, bir sonraki alım ya da büyük bir fırsat için bekliyorlar. Yani atıyorum önümüzdeki hafta bizim için kritik bir gün, volatilitenin e, had safhada olabileceği bir gün. Düşüş yönlü hareketlerde balinalar oradan toplayabilir. Ama tam tersi durumda da zaten biraz daha beklemeyin adası alabilirler kendilerini. Bunun yanı sıra yine kara bulutlar üzerimizde dolaşmaya devam ediyor. Short yani kısa vadeli Bitcoin sahipleri aslında Bitcoin'lerinden vazgeçiyor. Yani satış yapma eğilimlerini bizlere göstermiş oluyorlar arkadaşlar. Hafta başından bu yana neredeyse bir yüzde üçlük dilimle beraber toparlanma eğilimine geçen bir Bitcoin var ama yine de yatırımcıların Bitcoin'e olan e, tutumları çok güvenilir değil. Yani güvenilir gelmiyor. Bunları da size söylemekte fayda var. E, bunun yanı sıra arkadaşlar BlackRock, Fidelity, işte başka e, şirketler tarafında biliyorsunuz ki E T F listelemeleri geldi. Ve ardından üç yüz milyarı yöneten, milyar doları yöneten bir firmada tokenizasyona başlıyor haberleri var arkadaşlar. Burada gördüğünüz isimle e, beraber aslında e, fonun yönetimini üstlenecek ve geleceğe hazırlanan şirketlerden bir tanesi. Yani kripto paralarla alakalı aslında benimseme faaliyetleri, benimseme çalışmalarının halen halen devam ettiğini gözlemliyoruz arkadaşlar. Evet, yayının başında da söylemiştim, Donald Trump ve Kamala Harris tarafı iki tane güçlü aday. Aslında Kamala Harris, baş, Kamala Harris başa geçerse çok bir şey, çok bir değişiklik olacak mı bakacağız. Tabii ki de kadın bir devlet başkanı olması bizim için bizim için çok daha önemli ama e, Joe Biden'ın eski baş danışmanı olduğu için aslında bu süreç içerisinde çok bir değişiklik, çok bir taraf değişikliğine gidilmeyecek gibi bir algı söz konusu sonuçta. Ama Donald Trump gelirse başa çok fazla vaadi var. Bu vaatleri nasıl gerçekleştirecek? En son dediğim gibi çıkmış oldukları programda e, aslında kripto paralarla alakalı çok bir e, görüş sunulmadı ve yüzde beş oranında öne geçildi Kamala Harris tarafında arkadaşlar.
Bakalım bunun için de zaten Kasım ayını bekliyor olacağız. Yaklaşık olarak iki ay sonra bu süreç e, tamamlanmış olacak arkadaşlar. Şimdi kripto paralar tarafına bir de geçmek istiyorum hemencecik. Ee, şimdi elli sekiz bin dolar seviyelerinde seyreden bir Bitcoin tarafı var. elli sekiz bin doların aşağısını kırmaması önemli. Geçilirse zaten bizi kademeli olarak elli yedi bin beş yüzler, elli beş binlere doğru aslında yine bir iğne atışları bizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki hafta içinde aslında yukarı yönlü hareketlerde tekrardan bulunması lazım. Yani hafta sonunu elli sekiz binlerde en azından kapatması lazım ki biz önümüzdeki haftaya pozitif başlayabilelim. Önümüzdeki hafta içerisinde altmış bin dolar seviyelerine hani bir göz kırpalım arkadaşlar. Ee, bunun yanı sıra Ethereum açacaktım. Bir dakikanızı alacağım. Evet. Yine Bitcoin'i değerlendirecektik çünkü. Ethereum tarafında da iki bin üç yüz elli dokuz dolar seviyeleri gözlemleniyor. Geri yönlü hareketlerde zaten üç bin, iki bin üç yüzlerin yine aşağı yönlü kırılmaması önemli. En azından haftanın son günlerine doğru. Kırılırsa şayet iki bin iki yüzler bizi, e, karşılayacaktır arkadaşlar ve hani burada gördüğünüz gibi altı Eylül tarihinde yapmış olduğu iki bin yüzlere doğru, iki bin yüz ellilere doğru tekrardan bir geriye dönüş gelebilir hızlı bir şekilde. Çünkü zaten momentum yok. E, ama tam tersi bir yöndeyse haftanın kapanışına doğru en azından iki bin üç yüz ellilerin üzerinde kalıcılık sağlaması bizler için kritik olacaktır. E, Solana tarafına bakalım. Solana tarafı da yüz otuz iki dolar seviyelerinde seyrediyor. Yukarı yönlü hareketlerde yüz otuz beşin aşılması şart. Tam tersi bir durumda düşüşlerle beraber öncelikle yüz yirmi beşler sonrasında yüz yirmilere doğru bir geriye dönüşler yaşanabilir arkadaşlar Solana tarafında. Chainlink'e bakalım. Chainlink'te dört saatlik mumda güzel bir yükseliş yaşanıyor arkadaşlar. on bir dolar sınırında seyrediyor. on bir doların aşılması ve üzerinde kalıcılık sağlamasıyla beraber on bir buçuklar tekrardan gündem olacaktır. Tam tersi bir durumda ise on buçuklar yine bizim için önemli destek noktası olarak çalışmaya devam edecektir. Evet arkadaşlar, bu hafta da biraz böyle karmaşık bir hafta oldu bizler için. Biraz, e, yoğun bir gündemimizin olduğu hafta oldu. Önümüzdeki hafta çok daha yoğun bir haftada beraber olacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız, hep birlikte görüyor olacağız arkadaşlar. Bir sonraki hafta görüşebilmek ümidiyle herkese iyi hafta sonları diliyorum.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.